Şimdi Suudi Arabistan'ın daha önce yaptıklarının, yani o Orta Doğu'daki ılımlı muhalefetin ve ılımlı grupların altını oymasının en az İran kadar Suudi Arabistan'ın da DAEŞ gibi bir örgütün ortaya çıkmasındaki etkili olduğunu, rolü olduğunu kabul etmemiz gerekiyor. Yani bu bir veri ve maalesef şu anda ortaya çıkan bu radikalizmin oluşmasında Suudi Arabistan'ın çok ciddi bir rolü var. Suudi Arabistan tabi statüko konusundaki pozisyonunu değiştirdi. Ama bu pozisyonunu değiştirdikten sonra Suudi Arabistan gerçekten sahada ne yaptı? Sahadaki oyunu değiştirici bir hamle yaptı mı diye bakıldığında aslında Yemen'e girdi ve Yemen'de son derece başarısız bir operasyon yaptı. Yani oradaki operasyonu, oradaki hedeflerine ulaşmasına yardımcı olmadı. Bir yandan da Suriye'ye geldi. Suriye konusunda Türkiye ile daha koordine hareket edeceğini söyledi ama şu anda sahada Suudi Arabistan'ın oyunun seyrini değiştirici herhangi bir hamlesini görmedik. Hatta dün yine Rusya ile petrol fiyatlarının yukarı çekilmesi için bir anlaşmaya vardığını biliyoruz. Tam da böyle Rusya'nın aslında tam sıkıştığı bir dönemde
Rusya'da, Suriye'de İran'ı tam da kurtardığı dönem.
aynen öyle. Hem İran'ı kurtardı hem de Rusya'yı kurtardı. Böyle bir tablo içerisinde. Yani Suudi Arabistan'la ne kadar güvenerek iş yapabiliriz? Bence bunun sorgulanması gerekiyor. Yani bu ortamda tam Rusya'nın baskılanması gerektiği bir ortamda gidip petrol fiyatları konusunda Rusya ile anlaşması hem İran'ın işine yarıyor hem de Rusya'nın işine yarıyor. Bence Suudi Arabistan konusunda gerçekten realist olmamız gerekiyor. Yani şu ana kadar Türkiye'ye katkı sağlayacak bir desteği olmadı. Ama şunu da görmemiz gerekiyor. Yani Türkiye ile Suudi Arabistan'ın, ben İran'a gittiğimde de onu gördüm. Türkiye ile Suudi Arabistan'ın bir araya gelmesi İranlıları çok rahatsız etmiş durumda. Yani aslında Türkiye, Suudi Arabistan'ın bir araya geldiği çerçeve hem Rusya açısından hem de İran açısından Sünni dünyada bağlarını kopartma tehlikesi. Yani İranlıların bundan çok ciddi bir şekilde rahatsız olduğunu gördüm. Aynı tehdit Rusya açısından da var çünkü kendi toprakları içerisinde bulunan işte 20-30 milyon arasındaki Müslümanın çoğunluğu Sünni. Sünni Müslüman dünyayı da karşısına almak istemeyecektir Rusya. Tamam, şu anda Suriye'deki pozisyonu olabilir ama iki ülke açısından da Türkiye ve Suudi Arabistan'ın bir araya geldiği ve Körfez ülkelerinde destek verdiği, hatta Pakistan'ın da destek verdiği bir çerçeve iki ülkeyi de Sünni Müslüman dünyadan ki Müslüman dünyasının %80'den fazlasını oluşturuyor, izole edildiği bir çerçeve ki bundan ikisi de rahatsız olmuyor. Yani bir risk var. Türkiye ile Suud'un ilişkilerini geliştirmesi bu iki ülke, yani şu anda belki sahadaki durumu değiştirmiyor ama uzun vadede sarsıcı bir etkisi olabilir.